Merhabalar, Profesör Doktor Safiye Yılmaz ben. Akıllı lens sonrası bulanık görme soruları geliyor bize. Böyle olabiliyor mu? Bulanık görür müyüm? Normalde aslında beklentimiz dahilinde değil elbette bulanık görmeniz. Çünkü biz akıllı lensle sizin tüm mesafeleri gözlüksüz olarak rahat görmeniz için takıyoruz akıllı lensi. Ancak akıllı lens takıldıktan sonra göz kuruluğunuz geliştiyse, ki bu normal bir süreç. Ameliyat sonrası göz kuruluğu beklediğimiz bir şey ve gözyaşı damlalarıyla bir süre sonra düzene sokuyoruz aslında. Göz kuruluğunuz geliştiyse evet, bulanık görmeniz olur o dönemde. Ya da ameliyat sonrası iyileşme döneminde bulanık görmeler olabiliyor. Normalde günlük işlerinizi yapacak kadar rahat görürsünüz lensi taktığımızda ama yine de 6 haftaya kadar iyileşme sürecimiz mikroskopik düzeyde de olsa devam ediyor ve bu süreçte numaraların değişimi söz konusu oluyor. Yani tam numaralar oturmuş olmayabiliyor. İşte iyileşme dediğimiz bir süreç var ve bu süreçte iyileşirken gözümüzde bir takım numaralar ortaya çıkıyor. Ve bu bazen ilk hafta tam oturmamış olabiliyor, tam istediğimiz numara, eklediğimiz numara olmamış olabiliyor. Mesela ilk hafta daha bulanık görebiliyor hastalar. Ya da taktığımız akıllı lens aslında tam sizin beyninizin alışık olduğu bir mekanizma değil. Yani bizim doğal bir lensimiz var gözümüzün içinde ve beynimiz yıllardır o lensle görüyordu dünyayı ve onun bir mekanizması vardı. Tabii biz farkında değiliz buna ve beyin o mekanizmayla görmeye alışık. Taktığımız yeni lens beyne şimdi yepyeni bir uyarı gönderiyor aslında ve o süreçte bir alışma dönemi olabiliyor. Ya da iki göz işte aynı anda yapmıyoruz, işte bir hafta genelde arayla yapıyoruz. O iki gözün uyumu o bir hafta içinde olmamış oluyor. Yani birini takmış oluyoruz, diğerini takmamış oluyoruz. O zaman o süreçte de biraz bulanık görebiliyorsunuz. Ya da ikisini taksak bile ikisinin de birbiriyle uyumlanması bazen zaman alabiliyor. Ha, onun dışında iyileşmemiz tamamlandı, işte göz kuruluğumuz iyileşti, her şey yolunda, numaralarımız oturdu. Artık bulanık görmenizi zaten beklemiyoruz. Hala bulanık görmeniz varsa mutlaka gelişmiş başka bir sorun vardır ki hekiminizle bunu konuşmanız lazım. Akıllı lens sonrası bulanık görmeyi beklemiyoruz biz. Akıllı lens sonrası bizim amacımız sizi tüm mesafelerde gözlüksüz olarak görmenizi sağlayabilmek. Herhangi ekstra bir sorununuz olmadığı sürece de tüm mesafeleri rahat göreceksiniz.